Herkese merhaba. Çantanız da tıka basa dolu mu? Hani şu içine girince bir şey bulamayanlardan mı? O zaman gelin, çantamızı beş süper eşyayla sadeleştirelim. Birinci olarak olmazsa olmazımız, telefon şarj aleti veya taşınabilir şarj cihazı. Özellikle dışarıdayken telefonun kapanması kadar kötü bir şey yok, değil mi? İşte bu yüzden hafif ve güçlü bir taşınabilir şarj cihazı hayat kurtarıcı olabilir. İkinci olarak, temizlik şart. Islak mendil ve el dezenfektanı yanımızda olsun. Temiz eller, mutlu eller demektir. Güvenilir bir el dezenfektanı ile mikropları uzak tutalım. Üçüncü olarak, cüzdanımız, kimliğimiz ve kartlarımız her zaman yanımızda olsun. Kimlik, kartlar ve nakit para. Bazı yerlerde kart geçmeyebiliyor. Hazırlıklı olmakta fayda var. Dördüncü olarak, dudak kremi ve mini bir ilk yardım çantası. Çatlamış dudaklara son. Küçük bir ilk yardım çantası da acil durumlar için birebir. Ve beşinci olarak, küçük bir not defteri ve kalem. Fikirlerinizi not alın, hatırlatıcılar yazın veya hızlıca bir şeyler karalayın. Bazen kalem ve kağıt gibisi yoktur. Bonus, atıştırmalıklar, kulaklık, güneş gözlüğü ve katlanabilir alışveriş çantası da çantamızda olursa her şeye hazırız demektir. İşte bu kadar. Bu eşyalarla artık her duruma hazırsınız. Sizin olmazsa olmazınız nedir? Yorumlarda bizimle paylaşın.